Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nin başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu'ndan yeni haber getirdim. Evet, şu gördüğünüz mükemmel kombinin tek tek hangi çantanın ve ceketinin, tüm gördüğünüz giysilerin hangi ünlü markadan olduğunu bilmek istiyorsunuz. Sizler için getirdim. Evet, şu görüntüleri sonuna kadar izleyin. Muhteşem Sıla Türkoğlu'nun giydiği giyimin ünlü markalarını görmüş olacaksınız. İşte görüntüler ekranda arkadaşlar. Herkes merak ediyordu. Herkes de çok sevmişti. Dün paylaştığı tam kombinin karesini bugün siz.